İnsan bazen bir mezara bile seviniyor Baki. Ölememek ölmekten daha büyük bir dert. En sevdiğimin ölememesine üzüldüm ben. Bazen sevdiklerimizin ölmesi gerekiyor. Dirisini bulamadım. Ölüsü yetti bana. Dua okuyacağım yer belli artık. Git o kıza söyle. O da bulsun ölüsünü. Sen aşıksın. Bunu görmemek için kör olmak da yetmez. Ama madem aşıksın, öldüreceksin.
Kimi?
Ölmüş olanı. O kızın gözlerinde bir ölü matemi görmedim ben. Ölememiş olanın matemini gördüm.